Çek çek Tokat Oyunu on üç. Hadi başlıyoruz.
Başla.
Biraz gel buraya.
Oha, herifin kasları gördün mü? Of.
Bak. Yavaş yavaş.
Ama adam hızlı vuruyor.
Tamam da çeneme vurma.
Abi sen de vuramadın ya özledim.
Yanana bak. Hatta tam şuna. Erkay ele bak, kürek gibi ama.
Şimdi de. Ben de, ben de bitiyor değil mi?
Ah.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Kasma kendini, sakin ol çocuğu. Sakin ol.
Of.
O bana hızlı vurdu ama.
Ah.
Bırak telefonu ya.
Oğlum ne şeklere giriyor? <laughs> Dur bir dakika.
Acıyor.
Oh yes Osman. <laughs> Oo, ben bok yedim. <laughs>
Oğlum sen vurdun bana öyle. O kadar vurmadın. Oğlum ne biçim vuruyorsunuz lan?
Oo. Dur.
Oğlum sikerim ben onu bak.
<laughs> Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Gel.
<laughs> Ama yavaş dur artık sen.
Bekle, ben tokadı önce.
Tamam da sen de bana vurdun.
Ama sen de bana vurdun.
Çat etti şuraya. Şuraya vur. Ana. Sıkma çocuğun dişlerini, sıkma, sakin ol. Bırak. Sakin ol musun?
Oh, yanak kalmadı. Birader benim dişim çıkar.
<laughs> Harbi çıkar yani. Bu çocuk bizim semtte oturuyor. Gözlüklü psikopat. Bunlar da psikopat hesabı. Amına koyarım vallahi.
Of. Oh!
Sen başlattın çünkü. Sen hızlı vurdun.
Ben yavaş vurdum oradan hızlan.
Şimdi değişelim. En son sen vurdun.
Dur.
Değiş. Biraz yanaş. Yanaşın gençler.
Şimdi. Bir dakika ben vuracağım.
Sen vuracaksın. Sen vuracaksın. Ben sana bitecek.
Yanım çok açıyor şu an.
Sana vuracağım, bitecek kardeşim.
Erken çıktım. Yavaş vurdum. Hafif. Hop.
Oğlum sen böyle ittiriyorsun götürüyorsun yere.
Sen hızlı vurdun değil mi?
Üzül. Erkay sakin.
Çat. Kanka bak şimdi.
Oğlum adamın yanaktan bir şey ses geliyor lan.
Aynen bak sen böyle yükseliyorsun ondan oluyor kardeşim.
Kütür diye bir ses geliyor. <laughs> Buna vuruyorum çat diye ses geliyor.
Şöyle dursana. Niye böyle yapıyorsun?
Böyle bir şey.
Oğlum öyle yapma.
Adam bir de sinek kaydı tıraş olmuş kaymıyor.
He?
<laughs> Sinek kaydı tıraş olmuş kaymıyor.
Aman. Vur şuna ya, parçala şunu.
Şöyle tutuyoruz. Oğlum dur. Öyle dur.
Abicim yapma yapma.
Ha.
O yavaş vur. Yavaş. Ay çok
Oh, ben yumuşatmıyor. Ben hızlandırıyordu, yumuşatmaya başlamış. <laughs> Yanak kalmadı yanak. Erkay. Pardon.
bitiyor işte, vur. <laughs> Ay.